Lütfen açıklama bölümünden kanallarını ziyaret edin.
Kendimi bildim bileli hikayeler uydurmaya meraklıyım. Ailemin D N A'ma ne tür bir sihir kattığını bilmiyorum ama durum bu. Küçükken parktaki arkadaşlarıma bile sürekli hikayeler anlatırdım. Bunu çok severlerdi.
Prens onu kurtardı mı? Kayboldu ve bu sayede ejderha ile takım oldular. Daha sonra tüm krallığı ele geçirdiler. Vay canına!
Vay canına! Ama yaşım ilerledikçe dinleyicilerim azaldı ve sonunda kimse kalmadı. Ben yine de kendimce hikayeler yazmaya devam ettim. Yazmayı kesinlikle sevdiğim yadsınamaz bir gerçekti. Bu yüzden on sekiz yaşına girdiğimde tek isteğim ünlü bir yazar olmaktı. Ancak okul arkadaşlarım bana zorbalık yapıyordu. Kendi deyimleriyle peri masallarım ile dalga geçiyorlardı. Bu zorbalıklar gittikçe artıyordu.
Köşeyi döndüm ve sonra Bayan Wilson